Herkese merhaba. ERKAY Otomotiv'den Yiğit ben. Bugün sizlere Otomotiv Gazetecileri Derneği tarafından yılın otomobili seçilen Egea ailemizin SUV versiyonu olan Egea Cross'u tanıtacağım. Yenilenen krom Fiat ön logomuz, full led farlarımız, imza led farlarımız, siyah parlak ön panjurumuz, ön sis farlarımız ve cross tipi tamponlarımız aracımızın ön detaylarını tamamlayan özelliklerimizdendir. Aracımıza yandan bakıldığında 17 inç alüminyum alaşımı jantlarımız, çamurluk üstü plastik koruyucularımız, gövde rengi ayna kapaklarımız, cross tipi yan marşpiyerlerimiz, satin krom kapı kollarımız ve bunun yanında mat siyah tavan raylarımız mevcuttur. Aracımızın iç detaylarına bakıldığında Apple CarPlay ve Android uyumlu 7 inç tablet ekran, otomatik klima, USB bağlantısı, 3,5 inç TFT ekran, yükseklik ve derinlik ayarlı fonksiyonel deri direksiyon. Aracımız arkadan bakıldığında full led farlarımız, cross tipi arka tamponlarımız, arka park sensörlerimiz, bunun yanında 440 litre bagaj hacmimiz mevcuttur. Aracımızda 4 farklı motor seçeneği mevcuttur. Bunlar 1.4 95 beygir benzinli, 1.0 100 beygir benzinli, 1.3 95 beygir multijet dizel, 1.6 130 beygir multijet dizel olarak sıralanabilir. Aracımızı daha yakından görmek ve detaylı bilgi almak için siz değerli Fiat kullanıcılarını showroomlarımıza bekliyoruz. Unutmayın, yılın otomobili olduysak bir sebebi var.